Antalya Diplomasi Forumu Vakfı Kanunu esas itibariyle diplomasi üzerine kurulu bir e, öneri olduğu için oradan başlamak isterim. Diplomasinin en basit tarifi e, anlaşamayan tarafları uzlaştırmak üzere kurulu bir araç ki maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi o konuda her türlü sınavdan kalmış durumda. Bir diğeri kamu diplomasisi adını mesela bu adla tarif edilen bir işlev var. O da halkı idarenin icraatları konusunda aydınlatmak ve ikna çabası. E burada da yine pek öyle bir faaliyet görmüyoruz. Dolayısıyla hayırlı olsun kanun ama ne işe yarayacağını anlayamadım. Çünkü tanıtacağı şey sonuç olarak bir ülkede yaşananlardan ibaret. Bu ülkede sadece hukuk alanına baktığımızda iki bin yirmi iki yılında adeta seri katiller gibi çalışan bir yargı teşkilatı ve eşit derecede e, acı, acılı sonuçlanan hukuk davaları ve hukuk cinayetleri gördük. Bir tanesi hemen aklıma gelen Gezi davasıdır. Üç defa beraat etmiş insanları başka bir bahaneyle tekrar içeri atmaktır. Bir diğeri Kobani'de yaşanan hukuksuzlukların devamıdır. Ama asıl üzerinde durmak istediğim İstanbul Milletvekili olduğum için özellikle bir de Ekrem İmamoğlu davasıdır. Bakın ben hapishaneye de, kanunsuzluğa da, hukuksuzluğa da alışık bir kardeşinizim. Bundan dolayı da bu beş sene içinde bir kere bile şikayet etmedim. Şikayet etmememin sebebi hakikaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nden farklı olarak demokrasinin üç işlevinin birbirinden ayrı olması gerektiği, yürütme, yargı ve yasamanın birbirinden ayrı olması gerektiğine samimiyetle inanmamdı. Ama artık o umudu kaybettim. Hele Ekrem İmamoğlu davasında yapılanları gördükten sonra şuna emin oldum ki İstanbul'u tekrar kazanmaktan başka çaresi olmayan bir partinin her türlü hukuk dışı işleme başvurabileceği konusunda en ufak, en, en ufak tereddüt yaşamamak lazım. Bakın neden bahsettiğimi söylemek için sadece bir örnek vereyim. Biliyorsunuz birinci derece mahkemeler üç kişi, üç hakimden oluşur. İstinaf yani temyiz, ara temyiz diyelim, yine üç kişiden oluşur. Yani benim bütün da, bu dava süreçlerinde altı hakimle yargılamam lazım idi. Tahmin edemeyeceğiniz için soru şeklinde formüle etmiyorum. Kaç hakimle yargılandım biliyor musunuz? on sekiz.
Benim lehime parmağını kaldıran hakim değişti. İstinaf cezamı bozdu. Aynı gece özel kararnameyle Kemal Kılıçdaroğlu'na ceza vermeyen hakimler benim istinaf hakimlerim özel kararnameyle yılbaşı gecesi değiştirildi. Tanıdık geliyor mu? Gezi davası gibi. Tanıdık geliyor mu? Ekrem İmamoğlu davası gibi. Bakın bunları şundan anlattım. Umurumda değil. Ben niye yattığımı biliyorum. Yattığım her günden de mutluyum. Tekrar gerekirse tekrar yatarım. Bu kadar basit. Hiç kimsenin bu konuda tek bir tereddüte kapılmasını istemem. Ne niyetim ne haddim zaten böyle bir şey söylemek. Ama ve lakin karşınızda konuşma yapıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri gibi ben de bu meclisteyim. Anayasa Mahkemesi'ne uymayan bir birinci derece mahkemeye rağmen ve onun hakimini bakan yardımcısı yapan bir zihniyete rağmen. O yüzden ben burada kendi konuşmamı kesiyorum ve müsaadenizle sözü Ekrem İmamoğlu'na bırakıyorum. Çünkü bugün eski mesleğimden herhalde ilham alarak o basın toplantısında söylenen bazı cümleleri, şimdi kayyumdan falan bahseden, millet iradesini ayaklar altına atma, almaya çalışan, artık hangi siyasi partisi üzerine alınırsa onlar için söyleyeceğim. Ben vatandaş Ekrem İmamoğlu olarak sokak sokak gezeceğim. Adalet arayışına çıkmış milyonlarca insanlarla meydanlarda buluşarak gök kubbeyi başınıza yıkacağız. Milletimiz Saraçhane'den yükselen adalet, hukuk ve demokrasi sesini duymuş. Bu sebeple de bu buluşmalarda bir araya geleceğiz. Bakın, hak, hukuk, adalet diye bir şey herhalde siz bile duydunuz. O benim içeri girdiğim gün başlayan adalet yürüyüşünün simgesiydi. İki defa iptal ettiniz. Birinde yenildiniz, birinde hezimete uğradınız. Tekrar hezimete meraklıysanız buyurun gelin İstanbul'a el koyun.
Şimdi burada bu kanunu konuşacağız ama siz kanun teklifi getiriyorsunuz. Kanunlara uymuyorsunuz ki siz niye kanun teklifi getiriyorsunuz? Anayasaya uymuyorsunuz. Hangi kurala uyuyorsunuz? Demokrasinin, hukuk devletinin hangi esaslarına uyuyorsunuz? Bir mesele var. Bir türlü bu meseleyi kapatamıyorsunuz. İstanbul seçimlerinin hukuka aykırı şekilde tekrar edilmesiyle birlikte başlayan bugüne kadar geldiğimiz süre içerisinde sabah kalkıyorsunuz İstanbul, akşam yatana kadar İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Ve birbirinden ilginç, birbirinden enteresan, yeni içtihat yaratacak kadar özel olacak şekilde hukuk uygulamaları görüyoruz.
Bu parlamentoda avukat sayısı çok. Bildiğim kadarıyla meslekte birinci avukatlar var burada. Ben buradaki tüm avukatlar başta olmak üzere herkese şunu sormak isterim. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beşinci maddesinden, yani hakaretten, kamu görevlisine hakaretten iki yıl yedi ay on beş gün ceza alan başka birini tanıyor musunuz? Bildiğiniz böyle bir örnek var mıdır? Değerli arkadaşlar, şimdi bu tartışma devam ederken bir ima, bir konuşma, böyle bir televizyon programlarında falan konuşulur düzeye geldi. Nedir o? Efendim İstanbul'a kayyum atanabilirmiş. Tabii ben şahsen böyle bir ahmaklığın olabileceğine ihtimal vermiyorum. Ama ve lakin şu hususu vurgulamakta fayda var. Millet iradesini siz tanımazsanız, milletin seçtiği iradeyi yok sayarsanız, sizin anayasaya, kanunlara uymadığınız artık bu bardağı taşıran son hamle olur. Anayasa ve hukuka aykırı davranışlarınızın tutumu sonrasında meşruiyetini kaybetmiş bir hükümet olursunuz. Kimse sizi de tanımaz. Bunu da bu şekilde not düşelim. Değerli arkadaşlar, içeriğe ilişkin zaman harcayıp bakıyor musunuz bilmiyoruz dosyalara. Yani bir zahmet böyle bir baksanız. Ha şunu da dile getirelim. Anayasanın yüz otuz yedinci maddesi açıktır. Kanuna aykırı emir ve talimatlar yerine getirilemez. Getirirse o kişi bundan sorumlu olur. Efendim en tepedeki listede aşağıya doğru öyle yaptı, biz ne yapalım deme şansınız olmaz. Dolayısıyla burada herkesin sorumluluğu olur. Değerli arkadaşlar, İstanbul seçimini hukuka aykırı şekilde iptalinden sonra Sayın Belediye Başkanımız Y S K'ya hitaben bir söz söyleseydi o gün söylerdi. Bir hafta sonra söylerdi. Koltuğa oturduktan sonra söylerdi. Kendisine hakaret eden bir İçişleri Bakanı var. Ona cevap veriliyor. Cevap verdikten sonra, ki burada da Türk Ceza Kanunu yüz yirmi dokuzuncu maddesini hatırlatırım. Bir kimse size hakaret ettiyse siz ona karşılık verdiğinizde ya ceza verilmez ya cezanın üçte birine kadar hüküm altına alınır. Hiç konuyla alakası olmayan Y S K Başkanı açıklama yaptı, suç duyurusunda bulunuyoruz diye. Tarih ne zaman? on beş Kasım iki bin on dokuz. Şimdi bundan sonra taktik savaşları başlıyor. Normalde yani iki sözün analiz edilmesi değil mi? Savcı burada pekala dav-, dava açabilir mi? Açabilir. Açacağı varsa açar. Ne kadar sürüyor biliyor musunuz? Soruşturma on dokuz ay.
Nedeni soruşturma değil mi? on dokuz ay. Niye? Tarih ilerlesin, bir sürece bakalım. Eğer belediyenin, belediye başkanının, İmamoğlu'nun ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin algısı kamuoyunda düşüyorsa gerek yok. Eğer iyi işler çıkartıyorsa ona göre dava açarız. on dokuz ay sonra dava açılıyor. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi bir davanın açıldığı tarih. İlk duruşma tarihi dokuz Kasım iki bin yirmi bir. Hakim Hüseyin Zengin bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde görevden uzaklaştırılıyor. Başka bir ile tayin ediliyor. Teamüllerin dışında kamuoyuna yansıyan haberler var. Bu davada istenilen cezayı vermeyeceği gerekçesiyle hakim gönderiliyor, değil mi? Bunun üzerine Adalet Bakanı'na bir soru sordum. Dedim ki basında çıkan bu iddialar, Hakim Hüseyin Zengin'in görev yerinin değiştirilmesinin nedeni nedir? Öyle H S K'nın başkanı aynı zamanda. Bu teamüllere uygun mudur? Normalde görevine daha ne kadar devam etmesi gerekiyordu? Ben bu soruyu sordum, cevap verilmedi. Üzerinden zaman geçti, geçti bütçe görüşmelerinde Sayın Bakan'a dedim ki bu soruya niye cevap vermiyorsunuz? Çünkü değerli arkadaşlar soru zor. Soru zor. O hakim istenilen cezayı vermeyince adamı gönderdiler gitti. İkinci, yani o kadar gülünç iddialar var ki efendim belediye gassal almış, yani ölü yıkayıcı. Onu aynı zamanda bu gassallar bir derneğin üyesiymiş. O dernek P K K ile iltisaklıymış. Ondan sonra oradan da efendim başka bir iddianame nasıl olurmuş? Başka bir dosya nasıl olur? Ya arkadaşlar o alınan gassallardan biri tutuklanırken ifadede diyor ki, adı da Ayhan. Diyor ki ben iki bin dörtten beri A K P üyesiyim ya diyor. Ben belediyede nasıl işe girdiğimi de söylüyorum. Hiç kimseyle de bir bağlantım yok. Hiçbir derneğe de para vermiyorum diyor. Böyle onlarca örnek var. Sürem bitti, devam edemeyeceğim. Ama şu kulağınıza küpe olsun.